Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. İndirim Baharı kanalından ben Bahar. 31 Aralık tarihi BİM kataloğuna bakalım. Enka tereyağı arkadaşlar 1000 gramı 279 lira. Bahçıvan'ın tam yağlı taze kaşar peyniri 1000 gramı 249 lira. Taciroğlu'ndan tam yağlı tulum peyniri 250 gramdan 99 liraya arkadaşlar. Olgunlaştırılmış tam yağlı tulum peyniri yine Taciroğlu'ndan 250 gramı 79,5 lira. 3 dilimli Taciroğlu'nun klasik beyaz peyniri 450 gramı 149 lira. Yoğurtlarımıza geçiyoruz. Dost'un yarım yağlı 5 kilo yoğurdu 149,5 lira. İçimin %3 yağlı yoğurdu 3 kilosu 109,5 lira. Sekin arkadaşlar süzme yoğurdu 400 gramı da 39,5 lira. Danissimo'nun orman meyveli yoğurdu 125 gramı 19,5 lira. İçimin ayranı 2 litresi 49,5 lira. Torku'nun da %1 yağlı sütü var arkadaşlar. 1 litresi 23,90. Aknaz'ın yarım yağlı toz peyniri 1500 gramı 249 lira. Kerem'in lavne peyniri 700 gramı 97,5 lira. Eker'in puding çikolatalı 65 gram 11,5 lira. Çocukların severek yediği pudingimiz de güzel bir fiyatta. Pınar'ın açık büfe hindi sosisi 430 gramı 75 lira. Pınar'ın açık büfe hindi salamı 50 gramı 9,75. Torku'dan dana kangal sucuk 500 gramı 185 lira. Cumhuriyet'in çemeni sıyrılmış dilimli dana antrikot pastırması 90 gramı 99 lira. Şifa Baba'dan süt reçeli çeşitleri var. İki çeşit arkadaşlar 270 gramı 42,5 lira. Tukaş'ın kornişon turşusu 1650 gram 55 lira. Pınar'ın Elit'in siyah zeytini 1000 gramı 109,5 lira. Gesaş'tan helva çeşitleri var. 2 çeşit 500 gramı 39,5 lira. Segmen marmelat çeşitleri 290 gramı 27,5, yine aynı şekilde 3 çeşidi var. Gesaş'ın dut pekmezi 1300 gramı 115 lira. Saray'ın iyotlu sofra tuzu arkadaşlar 500 gramı 11,5 lira. Şölen'den popüler olan Dubai çikolatası 122 gramı 99 lira. Belize kurabiye hamurumuz 500 gramı 79,5 lira. Tatlı Mola öz sütten bol çikolatalı pasta 600 gramı 135 lira. Fresh Oven katmer 135 gramı 35 lira. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.